Yeniden merhabalar. Yeni bir vlogdan hemen diğer vlogu editledim.
Anne, anne, anne.
Tekrar yeni bir videoya başlıyorum. Bakkaldan alınacaklar var. Nereye gidiyoruz? Gölete, mangala gidiyoruz. Mangallara doyamıyoruz arkadaşlar.
O neresi?
Ne yapsak ne yapsak diye düşünürken denize şu an gidemeyiz. Deniz tam ısınmadı bence. Havuz da kapalı dediğim gibi diğer videoda. O yüzden ne yapalım? En iyisi yine mangal. Hem de serin oluyor gölet dediğim yer ki bugün hafta içi pazartesi. O yüzden dolu olmaz diye tahmin ediyoruz inşallah. Rahatça otururuz.
Aa, seviyor.
Köfteci Yusuf'a uğrayacağız. Şimdi bakkala uğradık. Sonra da 5'e dur. Şu an saat 3'ü çeyrek geçiyor. İşleri 4'te halletsek, oraya gitsek yani 4'te falan. 5'te yemeğimizi yeriz. Cüzdanımı unuttun ha. Böyle yani arkadaşlar, hemen yeniden video başlatayım dedim. Yarın da yeni bir video geliyor. Gerçi siz zaten bunu izlerken onu çoktan <laughs> izlemiş olacaksınız, orası ayrı da. Hemen bir tekrardan açılışımı yapayım dedim. Burada böyle hazır mangal yerleri var. Çok pratik, rahat oluyor. Zaten daha önce de geldiğimiz yer. Gölete geldik, onu gölet.
Anne bana tırnak.
Hı hı. Yemeğimizi yiyelim, aşağı taraflara doğru ineriz.
Anne ben bir şeyler istiyorum.
Kameramı yanıma almadım. Biraz böyle idare edeceğiz. Çok güzel esiyor. Serin oldu. Pişiyor mu? Aynen, ama burası boş değildi o zaman. Allah keseceğimiz yok. İdareten bir şeyler yapıyoruz. Beytiyle kanat aldık.
Kalkıyordu, kalktı. Şimdi camlara bakalım. Oo, ne kadar yüksek. Biz en büyük uçak.
Aynen.
Ama çocuk olursa sığamazdık.
Tabii. Uçak sürmeyi biliyor musun?
Biliyorum. Mesela gerçek uçak süreyim. Gerçek uçak.
Olur. Gelsin.
Mesela.
Çıktık, mangalımızı yaptık. Saat de 7'ye geliyor. 7'ye 20 var. Eve gideceğiz. Neyse şimdi anlatmayayım. Çıktıktan <laughs> sonra konuşuruz. Arkada Egemen var çünkü. Anlatamıyorum. Neyse görüşürüz. Buyur canım. Kemerler bağlansın. Camlar açılsın. Atakum sahiline gidilsin. <laughs> Evden çıkış yapılıyor arkadaşlar şu an. Ay gözüme far geldi. <laughs> Tavşan gibi oldu. Sahile geçiyoruz. Bayağıdır akşamları çıkmadım. Yani biliyorsunuz bir tatile gittim geldim İzmir'e, Aydın'a işte hani karışık. Ondan önce de bayağıdır çıkmamıştık. Ben öyle hatırlıyorum. Egemen de bayağı bir mayışmış durumda. İnşallah uyur biz gelene kadar. Zaten öyle çok oyalanmayı da oyalanmayı düşünmüyoruz. Yani şöyle bakalım ne var ne yok. Bir gezelim, bir dolaşalım. Ama yaz da yani gerçekten gelmiş gibi şu an bir esinti, herhangi bir böyle ürkme, işte ürperme daha doğrusu ürkme ne, ürperme falan yok. Gayet iyi yani hava. Böyle. Şimdi şarkımızı açalım. Şu an radyo açık.
Hangi şarkı? Ha. Karşımda görsem dolar gözlerim. Özledim galiba seni. Saat 9'a geliyor ve hava daha yeni kararıyor. Tam konser zamanı olduğu için şimdi. Bugün de Uğur Aslan gelmiş. Oyuncu, şarkıcı. Ben inşallah Mert Demir. <laughs> Şimdi şöyle bakalım dedik atmosfere de, yani ortalık falan nasıl, ama bayağı kalabalık gözüküyor. Dün Anıl diyor ki ya buraya 25.000 kişi gelmiş sırf şu alana. Yani. Ben anladım seni, yorma kendini, sattın aşkını yok iadesi. Anladım seni, gülü sevdim, dikeni battı, gündüzü sevdim. Hastalandım, oh, ya hak etme. Anladım seni, yorma kendini, sattın aşkını yok iadesi. Ya da bir gün düşsem kalsam benimle birlikte. Orhan Ölmez sever misiniz?
Yoksa sen de dayanamaz da kaçar mısın bambaşka?
De hayatımın her yerinde, aşk denilen bu resimde durur musun benimle birlikte?
Aşk denilen durur musun birlikte?
Seviyorum seni desem. Ertesi günden merhabalar. Vallahi bugün hiçbir şey yapmadım. O yüzden çekecek bir şey de bulamadım. Hemen kendime kahve yaparken kahve vlogumuz içinde eksik olmaz biliyorsunuz. Hava bayağı güneşli arkadaşlar. Yaz artık geldi. Dün akşam da çok güzel, keyifli bir akşamdı. Bir süredir böyle akşamları eşimle dışarı çıkmamıştık. İyi oldu yani bizim için de.
Ama gündüz diyorum ya, böyle insanın hiç hali olmuyor ya. Egemen okula gitti. Okuldan geldi. Anıl almaya gitti onun babası. Derken böyle bir gün. Benim de geçen sipariş verdim. Kaş boyam geldi ve hemen kaşlarımın rengini açtım. Tabii aldırmam da gerekiyor ama dediğim gibi tatile gitsin, yani izne çıkmaya yakın aldıracağım. Yoksa bu sefer yine uzayacak ve beni çıldırtacak. Her yerde de kaş alınmıyor biliyorsunuz, aldırılmıyor. O yüzden de şöyle bir kırdırdım. Gerçekten ben de kendime geldim, iyi hissettim. Çok aşırı böyle şey olmuştu. Kendi rengine özüne dönmüştü. Yarın da saçımı boyatmaya gideceğim. Bakalım size götürmeyi planlıyorum. Beraber bir saçımı boyatmaya gideriz inşallah. Eylül ayında boyattığım gibi boyatacağım bu arada. Az önce de fırının içini falan sildim. Mikrodalgayı sildim. İçini. Bayağı bir kötü olmuşlardı yani. O işlerim vardı. Başka bir şey yoktu. Evi süpürdüm. Dün çamaşırları falan topladım. Onu tabii siz görmediniz. <clears throat> Evdeyken böyleyiz. Az önce de Egemen'le bayağı bir karpuz yedik <laughs> ikimiz. O da çok seviyor. Ben de seviyorum. Bunu da şimdi yıkayacağım. Bekletmeyi sevmem çünkü. Şöyle kahvemizi alalım. Güneşliğimi çektim, bakar mısınız? Çünkü içerisi bu sefer aşırı derecede sıcak oluyor. Sabahtan yine biraz kitabımı okudum. Günlük rutin işler güçleri yaptım. Anıl işe gitti. Dün normalde o çalışıyordu ama pazar günü izinliydi aslında. Ama pazar günü çalıştırdıkları için dün bir izin vermişler. İyi oldu. Yani mangalda da güzel bir vakit geçirmiş olduk. Ay saçım başım. <sighs> Öyle. Yine bir merhaba demek istedim. Ama şimdilik kapatıyorum. Yarın kuaföre giderken veya orada görüşürüz diye düşünüyorum. Hadi öptüm. Ani planlı piyazaya gidiyoruz. <laughs> Şurayla. Az vakit geç şuraya da bir göstereyim seni, gel. Karşıya geç de seni bir göstereyim. İyi, yerim seni.
Elbise bakıyoruz Büşra'ya şimdi. Şeye geldik. Nere bura? Pull&Bear. Çocukları oyun alanına bıraktık. Berento burada. Şimdilik <laughs> sıkıntısı yok. İnşallah olmaz. Zaten mağazaların çoğu bu katta. Böyle gezeceğiz. Şunu beğendi gibi oldu. Sonra vaz mı geçti acaba? Deneyeceksin değil mi? Sen dene bakayım bir. Eğer ama yine böyle bir göz gezdir de. Çıkarmışken aynen. <laughs> Başka şeylerle dene. Günaydın herkese. Egemen'in bugün mezuniyet gösterisi var. Ona gidiyoruz. Saat 9.30. En geç 9.50'de kapıda olmamız gerekiyordu. <clears throat> Oradan kuaföre geçeceğim. Eğer ki yer bulabilirsem. Bir gidip şu saç işimi halledeyim diyorum. Bulamazsam da cumartesiye bakacağım randevu.
Annem de oyun oynayalım.
Öyle işte şimdi bir gidiyoruz. Bakalım duruma göre yine sizi haberdar edeceğim. Arkadaşlar törenimiz bitti. Ben kuaförle görüşmeye geldim. Bana diyor ki yaz çıksın diyor. Saçının biraz daha uzaması gerekiyor. Kopmalar meydana gelebilir dedi. Çok gerçekten dürüst bir kuaförüm var. Hiç dedi girişmeyelim, parana da yazık dedi. Ondan sonra hem yaz dedim, yaz ama yaz çıkacak dedim. Ben yazın hani dedim şey olmak istiyordum dedim. Sarı. Ondan sonra o da dedi boş ver dedi. Zaten yazın çok yıpranacak, akacak dedi. İşte denizdi, havuzdu dedi yani çok güneşti dedi. Çok yıpratacak zaten dedi. Gelsen dedi yaz bitimine doğru dedi. Boyat dedi. Şöyle 2-3 ay daha dayan dedi yani arkadaşlar.
Anne biz de camiye gidelim.
O yüzden boyatamıyorum <laughs> yaz bitimine. Aslında yani kesin yaptıracağım gözüyle gelmiştim ama kuaförüm yok dedi ya. Kopmalar meydana gelirse de yazık günah dedi. Hem parana da yazık dedi, saçına da yazık dedi. Garanti veremiyorum çünkü biraz daha uzaması gerekiyor dedi. Neyse hayırlısı, ne yapalım. Sonuçta saç önemli yani. Yapacak bir şey yok, idare edeceğiz. Ağustos sonuna kadar, aynen Ağustos sonunda falan anca boyatırım. Deniz havuz sezonu bitsin. Ondan sonra boyatırım daha iyi. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi bakalım ne yapacağız. Yine güncellerim size. Anıl bugün izinli zaten.
Duruma göre bakacağız ne yapacağız.
Anne bu sıra sıra. 1, 2, 2'deyiz. Önce oraya geçeceğiz. Sonra oraya geçeceğiz.
Menemenci Dayı'ya gittik arkadaşlar. Oradan kalktık. Güzelce bir kahvaltımızı ettik. Bir şey yememiştik sabahtan. Çünkü direkt Egemen okul mezuniyetine gittiğimiz için. Ama seneye tekrardan inşallah anaokuluna gidecek. Aynı anaokuluna. Çünkü zaten aydan dolayı tutmuyor. O yüzden. Zaten yaştan tutmuyor ki öğretmenimiz de dedi. Hani bunlar daha oyun çocuğu dedi. Yani bir sene daha anaokuluna gitmelerini tavsiye ediyorum dedi. Ki ilkokula versek zaten imzayla falan vermemiz gerekiyor. O sonuçta yaşı tutmuyor. Böyle şimdi yavaştan gidiyoruz. Atakum sahilde tur atıyoruz şimdi. Ben bir Yeşilyurt'a uğradım. Biz bir ara eve girdik çıktık arkadaşlar. Watsons'tan o geçen almadığım, indirimde bulamadığım maskaram vardı ya. Gayet indirimdeydi vallahi. Bundan aldım. Bunu merak ediyordum çünkü. Ayrıyeten Maybelline maskaralarını zaten seviyorum. Bir de şey aldım, şampuan aldım Doğu'nun. Şu. Bunu aldım, bunu aldım. Bakalım. Sevecek miyim maskarayı? Şimdi Egemen bir acıktım dedi. Makarna çekti canı. Evde yeşil fasulye var. Biz eve giderken bir karpuz alacağız Şok'tan. Geçen gerçekten çok güzeldi Şok'un karpuzu ve 10 liraya düşmüştü kilosu. Yine oradan alırız dedik. Evde kayısı var, çilek var, karpuz var. Güzel bir meyve salatası yapacağım. Biraz da yeşil fasulye yerim. Tamam. Egemen'le dediğim gibi makarna istediği için. Şimdi bir ona makarna yedirmeye gidelim garaja. Yüksek ihtimal garaja gideceğiz. Saat de 5'e geliyor bu arada. Şu an durum böyle. Anılcığım biraz hasta. Ertesi günden merhabalar, günaydın. Hemen şöyle Migros'tan bir şeyler söyledim. Çok ufak. Meyve suyu, ekmek. Canım şunu arada çok istiyor. <laughs> Bundan söyledim. Kaşar peynir bitmişti. Kaşar peynir söyledim. Yine böyle salam yoktu evde. 2 tane de salam söyledim. Bir de Şu çikolata indirimdeydi. Bundan sürdüm. Bunu dolaba koyacağım hatta erimesin. Şimdi kendime şöyle bir kahvaltılık hazırlayacağım. Krem peynir, işte haşlanmış yumurta, çay, salatalık, domates falan. Yumurtam oldu. Kapatayım artık ben bunu. Benim kahvaltıdan sonra bir ortalığı da toparlamam lazım. Çünkü 2 gün önce evi süpürdüm. Yine bir süpürmesi gerekiyor ki yazın gerçekten çok çok daha sık süpürülmesi gerekiyor. Çünkü her taraf açık, cam, pencere vesaire. O cam falan silinecek. Buralar bir toparlanacak derken yani işim var. Egemen de bugün biraz rahatsız arkadaşlar. O yüzden Anıl'dan bulaştı diye tahmin ediyoruz yüksek ihtimalle. Neyse ben hemen mini bir kahvaltımı edeyim. Sonra da işlerime girişeyim. Videomu da burada kapatayım. Umarım sevip beğenerek izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.